Merhaba arkadaşlar. Bugün size Powtoon'u anlatmaya çalışacağım. Şimdi Powtoon'a üye olup, kayıt olup giriş yapıyoruz Powtoon'a. Powtoon.com'dan giriş yapıyoruz. Şimdi giriş yaptıktan sonra bize şöyle bir pencere çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada Create kısmı var. Yani yeni bir tane şey Powtoon oluştur. Buradan Templates var. Burada kendilerinin daha önceden hazırlamış oldukları şablonlar var. Import dediği arkadaşlar PowerPoint veyahut da Photoshop file'ını alıp burada tekrar yapabiliyorsunuz. Blank dediği de arkadaşlar boş. Yani sıfırdan bir şey oluşturabiliyorsunuz. Şimdi biz buradan arkadaşlar daha önce baktığımız template'ler vardı. Onlara bir bakalım. Şimdi şurada mesela burada Pro, Pro Plus gibi şeyler var arkadaşlar. Bunlar ücretli demek. Biz ücretsizlerden gideceğiz. Mesela şey vardı bizim önceden baktığımız Company Objectives dediğimiz bir şablon vardı. Evet. Şöyle bir tane bakın ücretsiz oldu. Mesela burada arkadaşlar ne var? Bunu Edit in Studio diyoruz ve kendi tekrar yeni bir sayfa açıyor. O sayfada tekrar arkadaşlar bunu biz üzerinde düzeltmeler yapabiliyoruz. Tabii açması biraz uzun sürüyor. Web temelli bir program olduğu için internet hızınıza ve bilgisayarınızın hızına bağlı olarak bu değişmektedir. Evet, kapatalım şunu. Şimdi bu PowerPoint benzeri bir program arkadaşlar. Bakın şurada bir edit, bir create kısmı var. Edit'e geldiğinizde arkadaşlar sadece bazı şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Şeylerde, saniyelerde oynayamıyorsunuz. Create kısmına geldiğinizde arkadaşlar her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bakın kaç tane slide olduğuna bakalım. 6 tane slide varmış arkadaşlar. Buna tıkladığımızda kaç saniyelik? Mesela 10 saniyelik bir şey. Şu imleci şuraya getirdiğimizde bakın bir play diyorum. Evet. Mesela bakın arkadaşlar şurada ne çıktı? Şöyle gelelim. Bakın şurada yazı çıktı. Şurada da yazıdan önce şu iki tane şey çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın yani bir yıldız, bir tane de bir daire çıktı görüyorsunuz. Şimdi bakın şu kilitli olduğu için arkadaşlar bir yere taşımama izin vermiyor. Bu kilide tıklıyorum. Kilide tıkladığım için açıldı. Bak bunu buraya taşıyabildim. Buna geldim. Bu da kilitli. Bunu da açtım. Mesela biraz önce buradaydı ya arkadaşlar. Ben bunu aldım. Mesela şurada başlasın artık. Saniyesine ama karışmadık. Bakın saniyesi yine orada. Mesela bunlardan da arkadaşlar bir tıklayalım. Mesela burada bu da böyle. Mesela şunu alalım. Biraz şöyle ileriye alalım. Bakalım ne olacak.
Evet. Şimdi bunun yerini değiştirdik. Mesela write your title diyorum. Mesela arkadaşlar ne diyelim? Mesela Bülent Döş diyelim. Şöyle gelelim. Evet. Mesela eğitim teknolojileri diyelim buna da arkadaşlar. Teknolojileri. Mesela bu yazı stilini falan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bakın delicious dedik. İşte tabii şurada bir saniye şu yumuşak G'yi tam görmediği için Türkçe karakter böyle yapalım. Mesela bu çok güzel oldu. Bunu mesela şeyini de büyütelim. Şöyle. Şöyle büyüttük. Şöyle alalım. Evet. Şu redesign diyor. Mesela burası da ne olsun? Gaziantep Üniversitesi olsun. Evet. Şöyle bir imleci tekrar geldik. Başlatalım. Tam şöyle yapalım. Tam çizgiye gelmişti. Çok güzel. Şunu da alalım. Az daha yukarı kaldıralım. Tabii şu şey olduğu için şöyle yapalım. Şunu da şöyle. Şunu tekrar alalım. Şu ikisinin ortasını aldık. Şöyle alalım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu 10 saniye bunu azaltabiliyoruz. Şöyle. Hatta şuraya bir de Gaziantep Üniversitesi'nin logosunu koyalım. Bir bakabilir, bulabilirsek. Gaziantep Üniversitesi logo diyelim. Görseller diyelim mesela arkadaşlar. Şunu çok güzel diyelim. Varlık kaydet. İndirilenleri attım. Şimdi buradan arkadaşlar şunu şöyle getirelim. Şurada bakın arkadaşlar şey var. Resimler var. Images. Buradan upload image diyorum. Upload diyorum arkadaşlar. İndirilenlere geliyorum. Gaziantep Üniversitesi logo diyorum. Evet, logomuz da geldi. Mesela bu Gaziantep Üniversitesi logosunu arkadaşlar şuraya koyalım. Şu logo kelimesi mesela buraya koymuştuk. Şöyle üniversite olduktan sonra şuraya gelsin. Şöyle ve bu sona kadar gitsin. Çok güzel. Şunu tekrar başa alıyorum. Bakalım. Gördük mü? Logomuzu hatta biraz büyütelim. Şöyle. Evet. Şimdi bakın bir düzeltme yapmış olduk. Tek Evet. Şimdi ikincisi de aynı şekilde arkadaşlar. Buradan şöyle taşıyarak mesela şuna bak geldik. Mesela bu buradan geldi. Bak kitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldim. Şunlar geldi bakın. Mesela burada we will cover 4 main objectives diyor. 4 tane arkadaşlar ana hedefimiz var diyor. Mesela bunları da şey yapalım. Mesela tıklayalım. Mesela ne diyelim? Eğitim teknolojileri diyelim mesela arkadaşlar. Ne diyelim? Mesela burada yazılım veya şöyle diyelim. Online eğitim, mesela öğretim tasarımı diyelim. Pedagoji diyelim mesela arkadaşlar. Teknoloji diyelim buna da yine. Teknoloji. Yine gelelim şöyle aldığımızda. Yani arkadaşlar mesela bu kadar şimdilik yeter diyelim. Mesela bunları silelim arkadaşlar. Şuna gelelim. Bunu da silelim mesela. Silelim. Bu da silelim. Mesela iki taneden oluşan bir şu anda şeyimiz var. Şöyle preview video diyelim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu sonuna bir tane daha blank slide diyelim. Mesela şu slide'ı şöyle alalım. Mesela buraya da arkadaşlar en baştan bizim biraz önce yüklemiş olduğumuz arkadaşlar Gaziantep Üniversitesi logosunu şöyle kocaman bir şekilde koyalım. Mesela şöyle gelelim. Hatta şunu biraz daha böyle sola doğru alalım. Tekrar. Mesela buraya bir tane de yazı ekleyelim arkadaşlar. Title diyelim mesela. Mesela izlediğiniz için teşekkürler diyelim arkadaşlar. Şöyle alalım. Şu yanlardan böyle şey yapabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. Mesela ne renk olsun? Rengini de değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bu da şurada bir yerde olsun mesela arkadaşlar. Tamam. Şöyle.
Evet. Şimdi tamamını şuradan görebiliyoruz. Burada insert logo diyor. Onu da bir düzeltelim arkadaşlar. Back to edit diyelim. Mesela şu birinci şeyde arkadaşlar insert logo diyor ya. Mesela buraya da komple silelim aslında bunu. Bu Gaziantep Üniversitesi şeyimizi yine logomuzu alalım küçük bir şekilde. Alalım. Şuraya koyalım. Tıkladığımızda en sona koyduğumuzu gördüm. Mesela bu şöyle gelsin şurada. Sona kadar da gitsin mesela arkadaşlar. Şöyle geldim. Aynen. Şimdi upload image, yani şuradaki arkadaşlar bakın. Scene dedi arkadaşlar, bu arka fonları değiştiriyor. Şurası yine arka planı değiştiriyor arkadaşlar. Değiştirmek bunlar da yine paralı olanlar var. Ücretli, ücretsiz olanlar var. Buradan tekstler, yazılar koyabiliyoruz. Buradan karakterler koyabiliyoruz. Ücretsiz karakterler var. Pro Plus diyor ya. Pro Plus dışında arkadaşlar diğerlerini bakın, mesela şu The Office Free. Mesela bir tanesini gösterelim yine isterseniz. Mesela şuradan bir tanesi hello diyeni getirelim arkadaşlar. Şöyle bakın. Mesela bu ne zaman gelsin? Şu Gaziantep Üniversitesi, şu eğitim teknolojileri. Mesela Bülent Döş'le birlikte aynı anda gelsin arkadaşlar. Şöyle aldığımızda şurada gelsin ve yine sonuna kadar devam etsin arkadaşlar. Şöyle aldığımda o zaman karakter de ekleyebiliyoruz buradan. Şurada props dedi arkadaşlar, yine mesela şeyler var işte ikonlar var. İkonları ekleyebiliyoruz. Shape dediği şekiller ekleyebiliyoruz. Image dediğimizde arkadaşlar işte yine kendisinin içerisinden veyahut internetten ekleyebiliyoruz. Video koyabiliyoruz arkadaşlar. Müzik koyabiliyoruz. Bir slayta veya tamamına da slide koyabiliyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum.